Arkadaşlar bugün e, E S Doğa Dedektifi olarak bir örümcek ağı gördük. Pek net gözükmüyor. Şurada. Orada bir de örümcek var ama gör, çok gözükmüyor öyle. Orada gör, orada bir tane beyaz bir şey var, görürsünüz. Eğer gördü, gören şeylerimize, işte oradaki beyaz şeyin altındaki siyah şey de o e, örümcek ağını ören e, örümceğin örümcek. Başka bir sürü şey yapmış, büyük
Bak sinek yakalamış orada bak.
bir sinek yakalamış.
Bak görüyor musun? Görüntüye bak.
İşte o sineği şu anda ne yapıyor bilmiyorum. Neyse, büyük bir ağ örmüş. Kendine güzel bir yuva. Kendisi de çok güzel, de, nadir bir tür diye düşünüyorum. Çünkü bayağı değişik. Görüşmek üzere. Ee, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.